Basarım ha. Oğlum diyorum diyorum inanmıyorsunuz amına koyayım. Benim bilgisayarım kötü. <laughs>
<laughs> Harbiden öyleymiş amına koyayım. Yok lan, onlar da iyi oynuyordun ama.
Onunla oğlum onda yırtınıyordum ama.
Onda adamı vurmak için yırtınıyordun harbiden ha.
Aa!
Ben bir el daha koyayım ya. Yer rahat edeyim.
Ben şey verebilirim bunu.
Ne o?
Pay 250'yi.
Yok ya, Cilok daha iyi.
Oğlum o zaman geri ver geri. <laughs> Ben kafana sıkarım ondan.
Yer alıyor bir daha yap. An Lan kulağımın yanından geçti ama. Selamünaleyküm.
Herkes shift basıyor, biz de koşuyoruz ama hayvan gibi. Nerede?
Hayda. An Site'dan.
Nereden yedin lan?
Kitchen door, kitchen door.
One kitchen.
Ay bizimkinin aim'ini görmen lazım.
Sen beni görmen lazımdı ya. O kitchen'dakine var ya gay. Böyle duruyordum ya. Çıktım şöyle yaptım öldü.
Nasıl yaptın?
Ya, İzlemedi ki bana ne bana ne bana göster.
Ya ben geçemedim ki oğlum. Mid'deki malı hiç gördüm.
<laughs> Öldün ki.
Sen de öldün.
Tamam.
<laughs> Nasıl korkuyor?
Şakaya gelmiyor ya.
Aa, smoke fish. Gobi. Gobi gobi. Ya bir tek ben mi kill alamadım? Ananızı ya.
Shower. And one on the side.
Short var. Çok geldim.
Ay.
Öldü.
One short. Maybe side.
One side. Nice. Planting.
Yani kitchen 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 kitchen. Sana gelecek ki.
Gördüm.
Mid'den geliyor.
Don't pick, don't pick, don't pick.
Jungle, jungle.
Sen aim'i çok kötü dediğin şey miydi? MR bomb dediğin mi?
Galiba.
Çok kötü oynuyormuş harbiden. Yani adam Connected'da şu an. Aha şeyde. Sefos'un AP'yi almış. Sana bakıyor. Gelmeyecek. Gelmeyecek. Bu gelişe bak. Ha bizim base'e gitmiş.
Beni orada sandı herhalde salak orospu.
Sen bombayı nasıl oraya atarsın lan? Bak gene attı bak. Gene vereceğim ki sana.
Atarsa ben alacağım bu sefer. Ver artık. Ha, çok şükür ya.
Kafasına sıkmam yok mu şimdi lan? Kafaya bir tane.
<laughs> Sıkma sıkma. Oyun boyu türeller amına koydum.
Baba bu nasıl bakıyor? Kara yanıcı atacağım, bekle yavaş. Lan bloklamayın ha.
Karda kim varsa gebermiştir amına koyayım şimdi.
Ha, yürü bakayım kim varmış. Ananı satayım, short on site.
Yürüdün mü aslanım? Lan nereye takıldın? Lan duvara takıldım. Ananı sikeyim.
Şey lower tarafı. Ya of. Bir gerizekalıyı öldürecektim ben ya. Öyle mi?
Short and B.
Window var.
Window one and short one. Connector one.
Arkam var. Pencere. Aa vuramadım abi. Bir tane daha var galiba window.
Short.
Short var.
خلصنا. Go die fast, brother.
Sağında galiba gel. Sağından geliyor ses.
Zelensky.
Gördüm onu.
El al cıplak foto.
Sus oğlum.
Onlar da seni biliyor, biliyorsun değil mi?
Ya en baştakine kafa atsam ona dön. Shut up man. Nice shot diyor. Orospu çocuğu senden çok vurmuş. You shut up fuck man.
Fuck, man. What the
I said nice try.
One kill man. One kill. One kill. One. One kill.
Adam seni tebrik ediyor lan.
Yeah, I know. I was sweet to you. Jeg fucking kommer og dræber dig, jeg er din fucking klamme lortefamilie, hvis du snakker sådan.
Bunun sesi mi?
Susturdum. Maviyi de susturdum. <laughs> Yeşili de susturdum. Oyun boyu duymak istemiyorum birader onları.
Tamam kafasına sıkayım ya direkt.
<laughs> Yo sıkma sıkma sıkma.
Evet. Böyle şak diye.
Oğlum fakeleyeceğim abi B'ye de bir dakika.
Ben de sıkacağım işte.
Ya gir amına koyayım.
Ay
Orada ha.
Oğlum nereden sıkıyor? Ulan adamı görmüyoruz ki.
Orada dedim ya oğlum ben sana.
Senin yanıcıyı öldüreyim mi kendimi?
Öldürme sakın.
One jungle.
Go plant, go plant, go plant, go plant.
City.
Stay P.
Hacamat etti adam. Connector'da.
Last mı lan o? Last. <laughs> Nasıl bak ya amına kodum bir al.
Sağ ol bebeğim. Bir şey istiyorsun.
Ya rica ederim be. Ya kendim P90'ım oynarım.
O zaman sen öldün ki.
Ne?
Öldün ki sen.
Ölmedim ki.
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oluyor lan? Şurayı bir smoke'layım ya.
Ben de bir Palas'a gideyim.
Oğlum girmeyeceğiz dediğimiz yere girdik, kill aldık çıktık ya ama.
Harbiden.
Benim site. And şey. Helal.
Bu oldu.
Koru beni.
Koruyorum. City bakıyorum. Stairs bakacağım. Bomba attı bana şerefsiz.
İşte connector var. Bir tane var kanka orada. Daha çıkamaz. Yanıcı attı bizimki.
Ben attım onu.
Tamam. Altta. Side'da önünde. Helal. Son connector. Helal. Helal lan.
Lan döşedim lan.
Oğlum ne biçim oynadın amına ki.
Ver lan şunu gerizekalı.
Oğlum bir kill almasam var ya clutch atıyordun ha. İyi ki almışım ama ölürdüm belki.
Şerefsiz. Öldün ki.
<laughs> Hadi bakın. Amına koydum seni.
Allah.
Tamam tamam.
Bombayı sıkarsın hepimiz ölürüz burada.
Tamam tamam tamam. <laughs> Manyak ama. Girmeyeceğiz, fake atacağız dediğimiz yere girip girip kazanıyoruz ya sürekli. Aa yine kill aldık deli amına koyayım.
Abi bir tane daha var lan. Ay anam senin.
Wait man, wait. <clears throat> Go.
Attım adama lan.
Side.
İçinde mi?
Side. Plant.
İçinde. Mid mid.
Short gelemez, kapattım.
Under gelecek.
Maybe under.
F, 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 F.
Pustum ki. Maybe short. Seyirlemiyorsa beni götten sik kanka.
Nereden geliyor bu? Mid'den geliyor.
Lan ölme bir daha.
Ya vuramadım ya.
Ya o kadar şey yap git öl ama ya yine.
Ya bir saattir şerefsiz kovalıyorum. Nereye gittiğini anlayamadım ki.
<laughs>
AWP ile kovalıyorum ha.
Malsın.
Değilim. Öldün ki.
<laughs> 1910 kill yaptım kanka bu arada.
Benim kaç oldu acaba? Şunu kafaya sıkayım da. Oy.
Oğlum sakin olun lan. Onlar da insanlar.
Adam ol. Bir daha öyle şeyler yapma.
Amına koyayım cehenneme çevirdik.
Ne oluyor lan? Aa, City'den smoke'tan kafası çıkıyor gözüküyor.
Aa! Connect. Connect Trend City. Bu gidecek.
Ya bu da B'ye gelmiş. Full shift'le Allah'ım.
Ya biz aklımızı sikeyim zaten. Boştu, niye oraya gitmedik?
Bro info please. Be clear. Sanki bir boka yapabileceğim de bu hareketlere bak. Ya.
Ses vere vere belli etti yerine.
Tamam da niye zıplıyor? Zaten hepsinden gelen gözüküyor yani ya.
Salak amına. Sen öldük.
Yok. Sen öldün ki. Ne
Ay tamam tamam şaka tamam vazgeçtim.
Acaba aynı anda sıksak ne olur?
Mermiler çarpışıyormuş ama.
<laughs>
<laughs> Yine sık.
Aha.
Bro don't don't. Başladım.
Teşekkür ederim.
Stairs var. Stairs. Hocam şunu alır mısın yavrum ya?
Ne lan o? Oğlum flash mı şu attığım ama? Lan nereden vurdu gene? Şuraya geçemiyoruz bir türlü ya. Maybe jungle.
Jungle.
O da sağında galiba.
Göstermiyor.
Aa,
D'accord.
Çıktım buradan sağda. Allah ben dallarıyla.
Yapayım mı öyle bir delilik?
Hadi hadi hadi.
Yapmam.
Çözemezsin. Yaparsın yaparsın çözemezsin. Adamın çocuğu olmaz lan.
Yaptım.
Adam sen bakasıya kadar geçmiş zaten. Adam utanmasa bizim base'e gelecek.
Siktir. Abi yine ne oynadım amına ki.
Kafana sıktım ki.
Öyle mi canım?
Evet. Şakaya da gelmiyor ya. Böyle bir şey. Böyle bir şey yok ama. Bunun kafaya sıkayım. Sorry, sorry bro.
Sorry sorry don't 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 don't.
Really sorry. Evet.
<laughs>
Yellow shoot. Yanlışlıkla. <laughs> Oğlum süre ne ara bitti ama. <laughs>
Yalan konuşuyor.
Ya vuramadım da.
Senin kuracağın cümleyi sikeyim mi? <laughs> Bu şeye benzer hani bro you three diyen. Don't pick, don't pick no.
Yine bak. I smoke A diyordun sen ama.
Adamlar bombayı aldı ki ya.
Bir daha var Palas. Arkanda var. Palas da var.
Öldün ki.
Palas da geliyor. Vurdum vurdum dönün Palas'a vurdum. Gel. Ah lan.
Adam direkt kafaya attı kanka.
Oğlum herif 2 killmiş.
Ben 3'ten gelecek diye bekliyordum ya.
Herif 3 killmiş. Geri kalanını bu şimdi aldı.
Vallahi billahi ya.
Ben kötü oynadım sefer ya. Çıktım mal gibi öldüm vuramadım.
Ay go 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 go.
Neyse öldüm.
Al lan şunu gerizekalı al.
No. Enayi silah.
<laughs> Seni öldürürüm çocuk. <laughs> Amına koyduğum ya. Enayi silah diyor.
Buna şık basmış ama.
Çifte gidelim. Şöyle öyle de olur ya derler.
Hello. Smoke atmaya çalışıyor garibim burada. Başı. Carfire, Carfire.
Verdiniz sesi ama girme abi.
Nereden vurdu lan? Arkasında adamı görmüyor ya. Geber.
Ananı
<laughs> Mermi gel. Gel iki mermi.
<laughs> Rudo döndüm vurdum amına koyayım.
Adam
Abi ben mal o.
kanka.
Onu sat, onu sat, onu sat. Onu sat.
Yok istemiyorum. İstemiyorum defol.
Lan Allah sat onu sat, Allah rızası için.
Adam beni bıçakladı. Adamlara kendini ne çok sevdirdiysen bıçak attılar ama.
Son el zaten. <laughs> Bizimkiler aradı. <laughs> Adam gitti bir de kill aldı. Ay.
O değil bıçak yedik durduk yere ya. Ne güzel canım fulldü benim o. Anın
Geldi mi?
önümde.
Bizimki alıyor lan. Alırsınız ha öyle. Bakın bizimki.
Açıyor.
Aldı. Bizimki aldı midden. Koş.
Last bir.
Oğlum eli kazandınız lan.
Bunu da vuruyor.
<laughs> Vurma vurma oğlum. Riske atma. Koş.
Evet, enayi AWP'si buldum.
Plante çabuk. Açığa kurmaya short'tan görürse. Palas açık kanka.
Ha şurada dur gitsin.
Do sana bir şey diyeyim mi?
Dey.
<laughs> Ben oyun başından beri videodaydım.
Valla.
<laughs>
<laughs> Niye gelmiyor bu? Ananı satarım.
Sonra geldi. Geldi kanka, gördün mü? Ayağını vurdu adam bir de.
Ah. Ne?
Türk mü lan yoksa bunlar?
Neden be yarak? Ne ben şimdi Deagle çekmedim.
<laughs> O dedi sen öldürdüğüm yeri iyiydi ya.
Ben seni bu arada öldürme planım yoktu. Yanlışlıkla vurdum.
<laughs> Yemin et.
Valla. Şeydi aklımdaki yani.
Yok çok çok yalancı adam.
Sadece sıkacaktım. Neyse ya geberdin işte. <laughs>
Şerefsiz oğlum, şerefsizsin oğlum sen ya.
Ağlama.
Kes. Amin. What? Ne oluyor lan?
Oha short'tan giriyorlar lan. Short'tan girdiler baya baya.
Aa Leather'da manyağa bak. Aa. Deliye bak lan.
I go die.
<laughs> Ay God. <laughs> Haritaya baktım biliyor musun o arada. Harbiden gitti öldürdü. I go die.
Arkasından gidiyordum ya.
<laughs> Harbiden baktım haritaya amına o anda.
Bir tane de deagle çekelim şuna.
Ya ben çekmiyorum.
Oğlum bunların cross'larına ne olmuş ya? İnce vardı. Ay gerizekalılar var.
Adam cross deniyor amına.
Kanka ben her el cross değiştirmeden yapamıyorum ya.
O kadar rahat maç ki.
Yok her başlangıçta ben cross deniyorum.
Ramp coming. Ramp coming.
Ramp'a flash kaydım.
Palace coming. Come coming. Yat lan. Ramp.
Nasıl vuramam ya?
Yat lan aşağı dedim. Ben de öldüm. <laughs> Rampa, rampa. One.
Bunların birini muteleyim de cross göstereyim kendime ya.
Ramp. Last. Right. Yes.
Heh, tamam.
Nice one.
Good job man.
Şaka maka takım da iyi ya. Ben biraz ona göre ona güvenerek şey yaptım ama.
Sorry.
Ya hayvan mısın amına? Videodayım diyorum ya.
Buraya geç.
Kesmeyeceğim amına, millet rezilliğini görsün orospu evladı.
Yandın oğlum sen o zaman. Ya beni kör ettin ya. Under kesin, ben Under'a gidiyorum. Değilmiş. Bu sefer base'lerine gidiyorum. Hepsi mi ses duyuyorum ben? Aha durun lan. <laughs>
Ne oldu lan, bıçakladın mı ama?
Ben bunları yok ediyorum ama. Bizim adamla yok ettik biz. Kanka bir çıkıyorum bir kill alıyorum geri çıkıyorum tamam mı?
Öldün mü oğlum?
Sonra bir kill daha alıyorum.
Lan sen orada öldün mü amına?
Yo öldüm ya. Üçüncü de öldüm.
Adam Galil attı bana.
Enayi Galili. Kullanırız. Şaka yap.
Adam Galil attı amına yine ya.
Zor rampaya bir girdim, enayi eğilerek geliyor.
Evet.
Bir çaktım kafaya.
Hani? Yemek yerim de oruçludan büyük ihtimal.
Abi adam şey olmuş ya. Van Palas. Palas var.
Ha? İçerim. Daha yeni mi yapıyorsun? Tamam.
Rüdo'nun anasıyla diyalog.
Yürü. Bilmiyorum, daha uykum yok. Fark etmiyor yani.
Yarına çok güzel bir video geliyor amına koyayım YouTube'a.
Ha? 9-10 gibi. Anton.
Benim çakmam nerede ya?
Good job bro.
Lan şaka gibi çakmağı bulamıyorum. Heh.
Thanks for win. Ah, iyi gidiyoruz ha.
İyi gidiyoruz da bir rank verseydi onun kaç maç bana vermedi.
Ha, verdi bana.
Benim son maçım herhalde amına.
Kanka bizdeki elemanların ikisi, biri Nova 2'ymiş, diğeri Nova 1. Pardon 3 galiba.
Ha gördüm.
Nova 2 eleman 10 vurmuş.
Hı? Ben ondan daha çok vurmuşum ama Silver 2 halimle. Bakın videoyu.
Devam.